Hamza daha şeker attı bile.
Afiyet olsun tatlım.
Geldim. Öpeyim ben sana.
Ve orası kıskanmış mı? Oh, bir de orası. Biz kahvemizi nerede içiyoruz hayatım?
Ottoman'da de.
Ottoman'da mı içiyoruz kahvemizi? Tamam. Arkadaşlarını davet eder misin buraya? İstemiyor musun arkadaşlarını buraya? Tamam. Yalnız içelim. Baş başa mı içelim kahvemizi? Birazcık daha şeker. Tamam.
Tamam. Karış.
Merhaba arkadaşlar. Naz Hanım bu sabah kahvesini Ottoman'da içiyor. Kendisi her ne kadar kahvenin köpüklerini yalayarak güne başlasa da Ottoman'ın kahvesini öneririz. Konuş. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kahve içmeye geldim. Sizinle beraber video çekeriz. Görüşürüz.